Merhaba sevgili Anadolu Haber Merkezi izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuza tüm hızıyla soluk kesmeden devam ediyoruz. Şimdiki durağımıza Sivas'ın Gürün ilçesinden sesleniyoruz. Şakaroğlu Hırdavat Cam Boya'nın konuğuyuz. Yanımızda işletme sahibimiz Sayın Mehmet Şakar bulunmakta. Bakalım bize sektörü ve ürün yelpazesiyle alakalı ne tür bilgiler aktaracak. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. İlk öncesi biraz tanıyabilir miyiz? Şakaroğlu Hırdavat Cam Boya kimdir? Kaç yıldır bu sektördeyiz? Bu sektöre ne zaman atıldık ve bu başarı öyküsü nasıl başladı?
Adım Mehmet Şakar, otuz altı yaşındayım. Meslek lisesi ve üniversite hayatımı e, mobilya dekorasyon ve iç mekan tasarımı olarak, bölüm olarak yaptım. Esas branşım mobilya dekorasyon. E, yıl iki bin üç iki bin on üç yıllar arasında İstanbul'da mobilya üzerine çalıştım. iki bin on beş yılında da memleketime geri döndüm. Döndüğümde yine mobilya sektöründe devam ettim. Mobilya sektöründe bir açık vardı. Onu tahmin ederek işte mobilya aksesuarları, işte demircinin demirci malzemelerini temin etmek amacıyla bir dükkan açarak ilk önce sanayide açtım. Sonra da e, çarşı merkeze gelerek işletmemize devam ediyoruz. Tabii e, öncelikle nalbur, hırdavat üzerineydi. Daha sonra da tabii e, duşakabin, cam balkon sistemleri, sineklik sistemleri olarak daha çok kendimizi geliştirdik. Sivas'ta duşakabin imalatımız var. Orada imalatımızı yaptırıyoruz. Burada da montajlar, işte buraya yakın bölgelere yine montajlarımız devam ediyor. Bu şekilde.
Yani birçok dalda aslında faaliyet gösteriyoruz. Pekala, dükkanımızda kaç kalem ürün bulunmakta?
Yaklaşık bin kalemden fazla bir ürünlerimiz var.
Yani size bir kaba inşaat verildiğinde orayı A'dan Z'ye tamamlayabileceğiniz tüm ürünler mevcut, doğru mudur?
Tabii ki hem de mimari anlamda olarak da e, teslim ediyoruz. Yaptıklarımız, işler, işlerimiz de var zaten. E, dediğim gibi işte her şeyin başı eğitim. Eğitim olursa daha güzel yürüyoruz, daha rahat yürüyoruz. Müşterimiz daha güvenli geliyor. Yani e, işlerimiz de çok şükür iyi. Daha da iyi olacak hedeflerimiz de var. Şimdilik böyle.
Pekala, sizi rakiplerinizden ayıran en büyük özelliğiniz nedir? Neden sizi tercih etmeliler Mehmet Bey?
Şimdi rakiplerimizden ayıran e, en büyük neden şu. Ben İstanbul'da yaşadığım için imalatın ana merkezi İstanbul. Malzemenin ana merkezi İstanbul.
İstanbul piyasasını çok iyi bildiğim için genelde İstanbul'da çalışıyorum. Yani e, Kayseri'deki toptancı değil, Sivas'taki toptancı değil de işte İstanbul'dan gideyim yerinden alayım. Direkt ben bizim tüketicimize direkt yerinden malzemeyi verelim diye daha uyguna geliyor. İşte hem vatandaşımız kazanıyor hem de biz de kazanıyoruz. Bundan dolayı da tercih ediliyoruz diye düşünüyorum.
Pekala. Bulunduğunuz sektör ve hizmet sektörü memnuniyet gerektiren bir sektör ve çok geniş kapsamlı bir sektör aslında. Bu sektörde karşılaştığımız sıkıntılar ne yönde?
Yani sıkıntı şöyle aslında, sıkıntı bize bağlı olması lazım. Yani müşterilerimizin bir sıkıntısı yok aslında. Ben mesela gününde teslim etmesem sıkıntı yaşıyorum. Yani üç günlük bir işi on güne sardığımız zaman sıkıntılar bunlar. Ama gününde teslim edersen hiçbir sıkıntı yok.
İleriye dönük hedeflerimiz neler? Bir iki sene sonra sizleri nerelerde göreceğiz?
Şimdi ileriye yönelik hedeflerimiz tabii ki şunlar. Gürün küçük bir memleket. Ee, sermayemiz büyük ama kazançlarımız çok az. İnşallah e, daha büyük şehirlerde aynı faktörleri göstermek için mücadelemiz bunlar. Yani burada da bir şubemiz olsun, diyelim Antalya'da bir şubemiz olsun diye düşüncelerimiz var.
O zaman bir iki sene içerisinde sizi zincirler halinde Türkiye'nin her yerinde görebileceğiz diyelim. Buradan son olarak ekran başındaki izleyicilerimize, burada siz ziyaret edecek olan müşterilerinize, misafirlerinize ve Sivas Gürün halkına vermek istediğiniz mesajınız nedir?
Buradan memleketime öncelikle selam söylüyorum. Ben tercih ettikleri için, bizim firmamızı tercih ettikleri için onlara çok teşekkür ediyorum. Ee, işimiz kaliteli, emeğimiz kaliteli, malzememiz kaliteli. Hiç üzülmeyecekler bizle çalıştıkları için ve de herkes de memnun olduğunu biliyorum. Bizi tercih ettikleri için teşekkür ederim. Sağ olsunlar. Tabii buraya da bekliyoruz her zaman.
Pekala, vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı ve bu keyifli sohbetiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Şakaroğlu Hırdavat Cam Boya olarak başarılarınızın katlanarak devamını diliyorum.
Öncelikle ben, beni, bizi tercih ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. O kadar yol kat ettiniz. Yolların kış olduğunu da söylemiştim ben size. <laughs> Ama yine de iyi erken geldiniz. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun, bir mukabele. Evet sevgili Anadolu Haber Merkezi izleyenleri, bugün sizlere Sivas'ın Gürün ilçesinden seslendik. Şakaroğlu Hırdavat Cam Boya'nın konuyduk. Kaba bir inşaatı baştan aşağı yapabileceğiniz tüm ürünleri bulabileceğiniz tek adres diyoruz. Herkesi bir kez de olsun buraya bekliyoruz. Yapılan işçiliği, kaliteyi yakından görün diyoruz ve sözü buradan alıp merkez stüdyolarımıza bırakıyoruz.